Selam dostlar. Kış transfer döneminin son gününde iki imzayı birden kapabildiren Galatasaray'ın genel transfer dönemi performansının yanında AZ Alkmaar maçını da değerlendireceğiz. Sözün özü konuşacak çok şey var yine ama videoya geçmeden önce bu kanalda hep birlikte büyüyoruz. O yüzden şimdiden aşağıya bir beğeni bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoda hedefimiz her zamanki gibi 1905 beğeni olsun. Hadi şimdi lafı uzatmadan hemen başlayalım. Öncelikle transfer diyeceğiz ancak Perşembe gecesi UEFA Avrupa Ligi'nde oynayacağımız Alkmaar maçı ile ilgili de önemli detaylara değineceğiz. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. AZ Alkmaar'ı yeneriz diyenler de videoyu peşin peşin beğensin. Galatasaray'ın Eren Elmalı transferiyle hamle gücünü son derece arttırdığını söylemek mümkün. Milli takım havuzunda bulunan bir oyuncunun Galatasaray'ın alternatiflerinden biri olması takıma artı katkı sağlayacaktır. Kaldı ki Galatasaray'ın üçlüye geçtiği düzlemde Eren Elmalı'nın bir kanat bek alternatifinden çok stoper alternatifi olacağını düşünüyorum. Bu açıdan da Galatasaray'ın elinin çok güçlendiği açık. Eren'i maliyet açısından da değerlendireceğiz elbette ama son gün transferinde Galatasaray'ın iki imzasından bir diğeri olan Arda Ünyay'ı da biraz konuşalım istiyorum. Arda da sol stoper alternatifi olarak kadroya katıldı ancak onun biraz da geleceğe yönelik hamle olduğunu söyleyebiliriz. Halihazırda Ankara Gücü'nde bile ilk 11'in gediklisi olmayan 18 yaşındaki genç yetenekte belli ki önemli bir potansiyel görüldü Galatasaray Futbol Aklı tarafından. Ancak hiçbir çiçek kendi haline bırakılarak açmaz. Hiçbir bahçe bakımını yapmazsanız yeşermez. O yüzden sarı kırmızılıların yaptığı altyapı hamlesiyle birlikte Arda'ya da gerekli özenin gösterilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bunu kısa bir hikayeyle pekiştireyim. Ustanın biri bir gün çırağını yanına çağırarak ona bir taş verip şöyle der. Evlat al bu taşı mahalle esnafına sor bakalım ne değer biçecekler ama kesinlikle satma. Çırak heyecanla çıkar ve bakkala girer. Bu taşa ne kadar ödersiniz? Bakkal taşa bakar ve 50 lira veririm çocuklara oyuncak olur der. Manav 100 lira veririm hanıma süs olur, kasap 200 lira veririm stres taşı yaparım der. Çırak son olarak kuyumcuya girer ve elindeki taşın ederini sorar. Kuyumcu 100 bin lira deyince çocuğun şaşkınlıktan dili tutulur ancak satmaya izni olmadığını söyleyerek dükkandan çıkmaya yeltenir. O sırada kuyumcu tamam tamam dur 150 bin lira veririm der. Şaşkınlığı iyice artan çocuk ne yazık ki satma iznim yok deyip uçarak ustasının yanına gidip olanları anlatır. Ustanın çırağa verdiği nasihat bizim altyapı meselesinde de düsturumuz olması gereken bir hissedir. Gördün mü evlat, işi bilmeyenin elinde stres topu, oyuncak ya da süs olan taş, işi bilenin elinde mücevher olup 150 bin lira ediyor. Sözün özü cevheri işlemesini bilen olursa mücevher olacak taş, işi bilmeyenin elinde oyuncak oluyor. Galatasaray öyle bir altyapı sistemi kurmalı ki aşağıdan gelen oyuncular yetenek olarak belli bir seviyede bile olsa fizik kalite ve taktiksel bilgi olarak A takım seviyesinde olmalı ilk günden itibaren. Böyle bir sistemde yetenekli olanlar zaten 100 milyon euroluk oyuncuya dönüşecek. Daha az yeteneğe sahip olanlar da Galatasaray'ın ilk 11'inin asker oyuncularını ya da rotasyonunu oynayabilecek seviyede olacaktır. Galatasaray halihazırdaki mali gücüyle Mbappe, Haaland ya da Bellingham gibi transferler yapamayabilir. Ancak iyi bir bütçe ve planlamayla altyapısından Mbappe'ler, Haaland'lar çıkarabilir. Umarım bir gün altyapı yatırımları da devrimleri de vaatlerden ileri gider de Galatasaray dünya futbolunun en iyi akademilerinden birine sahip olur. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Yorumlarınızı bekliyorum. Neyse, konumuza dönelim. Galatasaray'ın son günde imza attırdığı iki oyuncuya da daha önce takıma katılanlar gibi başarılar diliyoruz. Galatasaray'ın AZ Alkmaar maçı ile ilgili de konuşalım istiyorum ancak transferden hemen çıkmayalım. Öyle ya, Fenerbahçe 3 oyuncu indirdi diye kendini şampiyon ilan etmişti ki genel anlamda yapılan transferlerin kalitesine de bakacağız. Galatasaray 7 transfer yaparak hem kulübesini hem de ilk 11'ini oldukça güçlendirdi. Şampiyonluk yolundaki rakibimiz Fenerbahçe, Carlos, Skriniar ve Talisca transferleriyle kapadı kış dönemini. Talisca'nın bitik durumda olduğunu düşünürsek aslında iki transfer yaptılar. Onlardan biri de yaklaşık 1-1,5 ay sahalardan uzak kalacak. Ellerinde yalnızca Skriniar kalıyor bu doğrultuda. Ki Galatasaray'ın o transferi bitirememesine ne kadar sevindiğimi en az iki videomda dile getirmiştim. Genel anlamda Fenerbahçe oldukça kötü bir devre arası transfer dönemi geçirdi bence. Peki geçelim Galatasaray'a. Morata, Frankowski, Lemina ve Cuesta doğrudan ilk 11'e yapılan transferler. Cuesta'yı göstereceği performansa göre daha sonra değerlendirmeye alırız. Ancak Morata, Lemina ve Frankowski ana plana büyük kalite katacak isimler. Lemina'nın da ilk 11'e gireceğini düşünüyorum zamanla, zira Mertens'i artık maçların son bölümünde kullanmak hem oyuncunun sağlığı açısından hem hamle gücünü artırması bakımından hem de daha efektif bir performans alma yönünden oldukça faydalı olacaktır Galatasaray'a. Ahmet Kutucu ve Eren Elmalı ile kulübe gücünün de arttığı aşikar. Üstelik Frankowski'yi alarak Kaan Ayhan'ı da önemli bir hamle oyuncusu haline getirdiğimizi unutmayalım. Kafamda 3-5-2'yi dizdiğimde Yunus Akgün de alternatif oyuncu haline geliyor ki bu durumuna bakarsa haline şükretsin. O da bir an önce kendini toparlayıp sözleşmesini imzaladıktan sonra ilk 11'i zorlayacaktır. Benim bu anlamda Galatasaray'ın sezonun kalanı için düşündüğüm kadrosu şöyle. Kalede Muslera, üçlü savunma Cuesta, Davinson Sanchez ve Abdülkerim Bardakçı, sağ kanat Frankowski, ortada Torreira, Lemina ve Sara, sol kanat Barış Alper Yılmaz ve Morata ile Osimhen. Ne yalan söyleyeyim, sayarken gözlerim parladı. Ne yazık ki bu 11'i Avrupa'da kullanamayacağız ancak şimdilik o konuyu geçelim. Bence 10 üzerinden 9'luk hale gelen bu 11'e kulübeden rahatlıkla Mertens, Yunus Akgün, Ahmet Kutucu, Kaan Ayhan, Eren Elmalı, Kerem Demirbay ve Berkan Kutlu gibi hamleler yapabilir Okan Hoca. Kaldı ki Nelson'un sözleşmesinin uzatılarak gönderilmesinin yanı sıra Batshuayi'nin ilerleyen dönemde sırtımıza büyük yük olması beklenen sözleşmesinden çıkılması, Zaha ve Ziyech'le ilişiğin kesilmesi de önemli hamlelerdi. Benim bu transfer dönemine genel anlamda puanım 10 üzerinden 9,5. Fenerbahçe'nin eklemelerini değerlendirmek bana düşmez elbette ama yine de 7 puanın üzerine çıkmaları söz konusu değil. Peki sizce Galatasaray'ımız nasıl bir transfer dönemi geçirdi? Sizin de kış transfer dönemi için puanlarınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Adana Demirspor maçında AZ Alkmaar maçında cezalı durumda olacak Torreira'nın yerine Kaan Ayhan'ı deneyen Okan Buruk, rakibin aldığı saçma sapan karar nedeniyle bunun sahaya yansımasını tam anlamıyla göremedi maalesef. Ancak Galatasaray Lucas Torreira'nın yanı sıra listede adı olmayan Lemina'yı da oynatamayacağı için Kaan Ayhan'ın merkezde Sara'ya partner olması yüksek ihtimal. Galatasaray'ın Osimhen, Torreira ve Davinson Sanchez'in yokluğunda bu sezon eğer bir daha mecbur kalmazsa son kez dörtlüyle sahaya çıkmasını bekliyorum. Listeye eklenen Morata, Sallai ve Cuesta 11'de olacaktır.
Benim AZ maçı ilk 11 beklentim kalede Muslera, sağ bek Sallai, stoperde Carlos Cuesta veya Abdülkerim Bardakçı, sol bek Jelert. Merkezde Kaan Ayhan ve Sara, sağ kanatta Yunus Akgün, 10 numarada Mertens, sol kanatta Barış Alper Yılmaz ve ileride Alvaro Morata'yı bekliyorum. Tekrar ediyorum, Osimhen, Davinson ve Torreira cezalı durumda. Rakibi değerlendirelim şimdi de. Evet, çok koşan ve mücadele gücü yüksek bir ekip Alkmaar. Ancak Galatasaray'ın bolca eksikleri olsa da bu maçta favori olan taraf olduğunu söylemek yanlış olmaz. Bu maçta Galatasaray'ın avantajlı bir skor alarak Ali Sami Yen'de UEFA Avrupa Ligi son 16 turuna yükselmesini bekliyorum. Ben Galatasaray'ın Alkmaar karşısında maçı da kazanacağını düşünüyorum. Sizin de maçla ilgili görüşlerinizi ve skor tahminlerinizi yorumda bekliyorum. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Buraya kadar izleyenler videoyu beğenip kanala abone olursa çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.